Merhaba sevgili Otağ TV izleyicileri. Bugün Kozanlı iş adamı ve eski Cumhuriyet Halk Partisi milletvekili adayı İbrahim Demir ile birlikteyiz. İbrahim Demir ile bugün Kozan'ın imar planı ile ilgili görüşlerini alacağız.
İyi günler diliyorum. Şu anda biz Kozan'da yıllardır kangren olmuş bir yoldayız. Burası benim aynı zamanda çocukluğumun da geçtiği bir yer. Burası eskiden Zübeyde Hanım Caddesi. Şimdi Turgut Özal Bulvarı diyorlar. Tabii bunda Kozan'da olup da bu yoldan geçmeyen yok. Hatta benim çocukluğumun olduğu yer 2 Haziran yan tarafındaki yol. Baktığınız zaman 2 Haziran İlkokulu, Arap Camisi dedikleri, aslında gerçek adı Cumhuriyet Camisi olan cami. Buradan TEDAŞ'a kadar olan yer açılmış. Buradan sonra ise dört yol ağzına kadar olan yer açılmamış. Tabii daha sonradaki oradan ötesi hastaneler kavşağına kadar bitmiş. Bizim buradaki sıkıntımız şu. Bu yol aynı benim çocukluğumda gibi, ta bir 30-40 sene önceki yol gibi 7 metrelik yol haline gelmiş. Tabii bazı zamanlar özellikle mesai dönüşleri ve diğer zamanlar o kadar burada yol trafiği sıkışık ki yani gitmek falan imkansız. Benim bildiğimi söyleyeyim. Şu anda burası Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nde bir prosedürün tamamlanması gerekiyor. Tamamlanınca burasının hallolması lazım. Tabii nasıl hallolması lazım? Vatandaşın mağdur edilmeden buranın bir an önce açılması lazım. Çünkü bu Kozan için çok önemli bir şey. Yollar olmazsa hiçbir şey olmaz. Ve Kozan aynı zamanda turistik bir yer, güzel bir yer. Böyle gördüğünüz zaman sıkış tıkış bir yer var. Hem insan sağlığı açısından hem trafik açısından çok çok kötü bir yer. Bunun bir an önce düzeltilmesini istiyorum. Burada başta Büyükşehir Belediye Başkanım Zeydan Karalar artı Büyükşehir'e giden meclis üyelerimi bu konuda ilgi ve alaka göstereceğine inanıyorum. Bununla beraber bir konumuz daha var. Kozan'da biliyorsunuz şehir imar planı yapıldı. Ta 2014'ten beri bazı prosedürleri devam etti ama özellikle en sıkıntılı olan bir yer var. Ağlıboğaz. Orası 6. etap. Orada az bir problemi kaldı Büyükşehir Belediyesi'nde. Onun bir an önce çözülmesi lazım. Çünkü orada ev yaptıracak olanlar var. Yol yapılmıyor, şu yapılmıyor. Vatandaş orada çok mağdur. Bunu Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı ve meclis üyelerin bu konuda ilgi ve alaka göstereceğine inanıyorum. Çünkü orası da Kozan'ın bir kangren olan bir tarafı. Bu vesileyle hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.